E Y T'li emekli maaş tablosu tek tek hesaplandı. E Y T emekli maaş hesaplamalarında tablo yavaş yavaş netleşiyor. Ocak ayının ortasında yasalaşması beklenen düzenleme ile birlikte, E Y T'den yararlanacak vatandaşlar Şubat itibariyle emekli maaşlarını almaya başlayacak. E Y T'li maaşlarda en üst sınır ve alt sınır kaç Türk lirası olacak sorusunun yanıtı merak edilirken sosyal güvenlik uzmanı Özgür Kaya'dan önemli açıklamalar geldi. S G K'nın üç bin beş yüz Türk lirası ile bunun yedi virgül beş katına kadar aylık bağlama imkanı var, diyen Kaya, gün sayısı ve çalıştığı dönemde alınan maaşın önemine işaret etti. Örnek olması için beş bin iki yüz elli prim günü üzerinden bir hesaplama yapan Kaya, E Y T'lilerin alacağı emekli maaşını tek tek hesapladı. E Y T maaşları üç bin beş yüz Türk lirası ile yirmi beş binası Türk lirası arası. En yüksek E Y T'li emekli maaşının yirmi beş bin T L'yi bulabileceğini belirten Kaya, üç bin beş yüz T L'lik bir maaşın da bağlanabileceğini açıkladı. İşte Haber Global'e konuşan sosyal güvenlik uzmanı Kaya'nın açıklamalarından öne çıkanlar şöyle. Öncelikle şunu belirteyim vatandaşlar, emekli maaşlarını S G K'nın internet adresine girip hesaplayabilirler. Biz burada tek bir rakam üzerinden hesaplamalar yaptık örnek oluşturması açısından. Kritik tarih sıfır sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi aylık bağlama oranı ile sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz, iki bin sekiz arasındaki aylık bağlama oranına baktığımızda yaklaşık yüzde onluk bir fark söz konusu. yüzde yetmiş beşten altmış beşe düştüğü için bu fark da eksi yönde. Emekli maaşları beş binası beş yüz seviyesinde olur. Dolayısıyla gün sayımız sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde ne kadar yüksekse, örneğin beş bin iki yüz elli gün sayısı bu tarih öncesinde daha yüksekse alınacak emekli maaşı da beş bin beş yüz seviyesinde olacaktır. Yani beş bin iki yüz elli gün çalışmış ortalama asgari ücretle çalışan bir kişinin alacağı emekli maaşı beş bin beş yüz civarında olacaktır. dört binası sekiz yüz T L'ye düşüyor. Aynı kişinin sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ile iki bin sekiz yılları arasında full olarak çalıştığını varsayarsak, yaklaşık sekiz dokuz yıla denk geliyor. Bu yüzde yetmiş beş oranı altmış beşe düşüyor. Emekli maaşı da dört bin sekiz yüz T L'ye iniyor. Aylık bağlama oranı düştükçe emekli maaşı da düşmüş oluyor. iki bin sekiz ve sonrası için üç binası beş yüz Türk Lirası ihtimali. Yine beş bin iki yüz elli gün üzerinden bakarsak emekli maaşı bu kez üç bin beş yüz seviyesine düşüyor.
Aylık bağlama oranı da yüzde kırk beş oluyor. üç bin beş yüz seviyesi taban aylık uygulamasıdır. Bu rakamın altına da düşebilir. Gün sayısına bağlı olarak değişebilir. üç bin de olabilir, iki bin sekiz yüz de olabilir. Ama bağlanan aylıkla cebimize giren aylık farklı olur. Cebimize giren aylık yine üç bin beş yüz olur. Burada en önemli nokta aylık bağlama oranıdır. Buna çok dikkat edilmesi gerekiyor. Maaş ve prim gün sayısı. Özetle bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi prim gün sayısı ne kadar çok olursa alacağı emekli maaşı da o kadar çok yüksek olacaktır. Gün sayısının yanında çalıştığı dönemdeki maaşı da etkilidir. Maaş ve gün sayım yüksekse emekli maaşı da yüksek olur. yirmi beş bin ağası Türk lirası emekli maaşı almak da mümkün. Günümüz koşullarında diyelim bir kişi yaklaşık dokuz bin seviyesinde prim ödemiş, prime esas kazançları da asgari ücretin tavanına yakın yattığını varsayarsak, bugün yaklaşık olarak S G K'dan yirmi beş bin T L'ye yakın emekli maaşı da başlayabilir. En düşük ve en yüksek E Y T'li emekli maaş arasında yedi virgül beş kat var. S G K'nın üç bin beş yüz Türk lirası ile bunun yedi virgül beş katına kadar aylık bağlama imkanı var.